Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle World of Wonders oynuyoruz arkadaşlar. World of Wonders'ın yeni çıkan bir oyun modeli. Şimdi bayağıdır bir mobil oyun serisi yapmıyorum. Bayağı bir Subway Surf, Brawl Stars çekmemiştim. Yani yeni bir seriye başladık ama benim için gene zor olacak. Çünkü 3 tane seriye başladık. Birini kapatmayı düşünüyorum. Büyük ihtimal Subway Surf'ı artık çekmeyi düşünmüyorum. Evet, şimdi başlayalım. Abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Şimdi çay. Bunlar zaten birinci seviyeler falan filan. Çok basit. Kış. Kel değil. Kale. Açık bir göz rengi. Ela. Tamam, bu kadar basit yani. Arkadaşlar. Şimdi. Evet. Şimdi şaka. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kova. Tamam, bu da basit. Tamam. Ne demek? Ha. Damat. Doğru. Kamyon, tır tabii ki de. Ya o kadarını da biliyoruz herhalde. Yok. Pardon. Nehir. Dün. Tamam, bu da basit. Tamam. Zaten o basit seviyeler arkadaşlar. Sizin de zaten zorlanacağınızı çok düşünmüyorum. Çünkü bayağı kolay böyle. Dağ. Yanlış yazdım. Araba. Nar. Evet. Altın yavrusu tay. Evet. Şimdi başlayalım. 7 günlük dönem. Ne demek? Ha, hafta. Doğru. Sinema gösterilen eser, film. Üçüncü ayı Mart. Tabii ki Mart. 100 yıl, pardon.
Asır mı? 100 yıl. Ha, 100 yıl pardon. Kız kardeşi. Hala. Basit. Sarı bir kış meyvesi. Ayva. Orman kralı aslan. Nane. Kadın. Hı. Ebe. Pardon. Eğitim. Lise. Evet, lise. Arkadaşlar zaman ne çabuk geçiyor. 4 dakika olmuş video başlayalı. Ne ara oldu ya? Pide. Tamam. Uyku kıyafeti. Pijama. Ya arkadaşlar yanlış yazıyorum. Üf, ne zormuş ya. Böyle fazla kelimeli olunca zor yazılıyor ha. Sonra kişiler. Kişiler. Bunu bilmiyorum. Adaş mı? Vallahi adaş çıktı. Hayal dünyası besleyen kaynak. İlham. İlham çok basit zaten. Abla. Bu da basit biraz. Şimdi 70 elmasımız oldu zaten. Hiç harcamadık. Nerede harcayacağız acaba elması ya? Göremiyorum şu an. Burada bir yerde gözükmüyor. Oo, güzel. Ha işte detay. Tamam. Genelde tabak. Bir an anlayamadım. What? Baba mı? Bir evcil hayvan. Kedi. Evet. Konserin vermesi kira. Proteinin programı dizi. Boş ver, şimdi değil. Bir sinemanın ilk gösterimi ne demek? Alga. Al ne ya?
Gala. Ha, şimdi hatırladım. Hafta sonu son günü. Pazar. Popüler tatlısı. Pasta. Şöyle başlayan zaman sabah. Şimdi dolu çocuk oyuncağı. Ne olabilir? Balon. Bu kadar basit arkadaşlar. Boya. Tabii ki. Gençler Türk banyosu. Hamam. Gene mi reklam ya? Ben burada keseyim. Evet arkadaşlar, reklam atladım. Uçak modunu aldım. Şimdi telefonu. Uçak başlama hali ne demek? Uysal. Pardon. Uysal, basit. Dört yaprağı, şans getiren bir bitki. Yonca. Bir ana topu. Tenis. Tabii ki. Evet, ne yazdığı yer? Tahta. Arkadaşlar giderek kızlanıyorum ha yazmış. Yürümesini yapan kişi. Mana. Evet. Kokunu yağ. Nasıl iki zaman? Akşam. Bazen arada yanlış yazabiliyorum arkadaşlar. Uçak şoförü. Pilot. Espri komik. Şaka ne demek? Espri komikliği. Şaka ne demek? Bayta mı? Ata mı? Bayat. He, bayat ya. Hiç aklıma gelmedi. Söz. Ne? Ne? Acaba. Burada senetle beslediği kuş. Martı. Basit. Yeşilçam sanatçısı. Işık. Müziğin alfabesi. Nota. Ağaçtan yapılmış. Neydi?
Ya ne deniyordu buna ya? He, ahşap. Değil mi? Evet. Bir an aklıma gelmedi. Türkiye'nin Karadeniz bölgesi. Şimdi nereden bileyim ben bunu ya? Samsun. Samsun. Evet, Samsun'muş. Bir an anlayamadım gerçekten de. Bu anda bir kış sporu. Kayak. Tabii ki. Uludağ'da ne yapılıyor? Kayak. Kalp. 12. seviye. 13. seviyede bitirelim arkadaşlar. 13. seviye. Son bir seviye kaldı. Vay. Kızıldeniz. Ben açtık. Bir cismi oluşturan öz. Dem. Dil. Madde. Madde. Lan ne varsa ne yamacım. Etek. Hemen şey. Eşme. Yok. Şema. Şema. Sonra bir polisiye dizisi. Arka. Bütün aklın içinde sonsuz boşluk. Uzay. Hiç aklıma gelmedi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler dilerim.